Anne, bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrum.
Anne, çikolatam nerede? Sen mi yedin? Yani dün dolapta çikolata vardı çünkü bugün yok. Yani abim yememiştir diye düşünüyorum. Sen mi yedin anne çikolatamı?
Yok yavrum, ben senin neden çikolatanı yiyeyim?
Tamam anne. Hadi vur lan. Vur. Ya abicim hadi vursana. Evet, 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 evet. İşte budur be. Kazandık be. Abi çikolatamı sen mi yedin? Ha, o senin çikolatan mıydı? Özür dilerim koca adam. Yanlışlıkla yedim. Dolapta görünce herhalde bana almışlardır diye düşündüm. Özür dilerim koca adam. Önemli değil abi ama bir dahakine yemezsin.